Bundan yaklaşık yirmi yıl önce intern doktorum, göğüs hastalıklarında gece nöbetindeyim. Beni kan gazı al diye bir odaya gönderdiler. Kapıyı açtım, içeri girmez gördüğüm tablo şu. Hasta bir aşiretin ağası, oksijen bağımlı, ileri evre KOAH hastası. Etrafında sekiz tane adam, oğlu, torunu, yeğeni, koruması vesaire. Böyle duvar gibi sarmışlar adamın etrafını. Ben daha merhaba diyemeden içlerinden biri bana döndü. Hafif tehditvari bir gülümsemeyle "Bak doktor bey, kan gazını alamazsan seni de döveriz" dedi. Tabii o an kalbim hızlandı ama yüz ifademe zerre yansıtmıyorum. İçimden tek bir cümle geçiyor. Allah'ım ne olur arter olsun, venöz olmasın. İşte ilk ponksiyon, enjektöre baktım bomboş. Ne arter var ne venöz. Bildiğin hava çekmişim. Bir anda tabii o da sessizleşti. Hepsi başıma toplandı, bana baktı. Ne oldu doktor, alamadın mı dediler. Ben de hiç bozuntuya vermedim. Sakin bir sesle ben hastanın gazını aldım. Az sonra hemşire hanım gelip kanını alacak dedim. Ee, bir an birbirlerine baktılar. Sonra hep birazdan ha şöyle bir doktor helal olsun diyerek bir de üstüne beni tebrik ettiler. İşte o anda anladım ki e, tıpta bazen kan gazı alam- alamazsan da ortamın gazını iyi alırsan mesele çözülmüş olur.